Efendim Ali Kemal.
Hasan neredesin?
Dükkandayım. Yani babamın dükkanda. Hayırdır?
Adresi yollasana.
Bir şeyler mi öğrendin? Konuşacaktım babanla.
Pek sayılmaz. Onun konuşacağı yok gibi ama ben bir şekilde halledeceğim. Hadi gelince konuşuruz, tamam.
İyi tamam.
Nasıl halledeceksin acaba?
Getirin çocuklar. Koyun şöyle. Aferin lan sana. Koy yanına koyun böyle. Ha. Bak orada yastık yorganlar da var ha. Onları da alın. Bak harbi diyorum külahları değişiriz ha. Bundan sonra kavga dövüş yok. Birbirinizle iyi geçineceksiniz. Beladan uzak duracaksınız.
Tamam abi.
Şimdilik burada kalabilirsiniz. Sonra bakacağız bir çaresine.
Sağ ol abi.
Siz de sağ olun hadi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır?
Hayır hayır. Sana da tavsiye ederim, iyi geliyor. Bizimkilerden devraldığımız günahlardan belki böyle biraz da olsa kurtulur.
Çok kafana takıyorsun be Hasan. Geçmişi değiştirmek bizim elimizde değil.
Vallahi kusura bakma da kafaya takmadan da olmuyor be moruk. Ya düşünsene adam biri karşına çıkıyor. Baban seni varlığından haberdar da bilerek almadı seni yetimhaneden diyor. Anan zaten senden vazgeçmiş. Üstelik yeni çocukları ve yeni kocasıyla düzeni bozulmasın diye.
Haksızsın demiyorum ama bence zamana bırak.
İnsan sinirlenmeden edemiyor işte. Düzelir mi lan bu?
Kim çizdi bunu?
Babam. Pek bir şeye benzemiyor aslında da. Herhalde bizim bu buhar olup giden arazilerden bir tanesi. Telefonda baban hakkında konuşmuyor dedim. Ben başka bir şekilde halledeceğim. Ben bekleyemem sizi Ali Kemal. Yani ne Asiye Hanım'ı ne seni. Ben bildiğim yoldan halledeceğim.
Hasan, bu hayat sadece siyah beyaz değil. Griler de var. Bak çok sabit fikirli bir adamsın. Her şeyi bildiğini zannediyorsun. Böyle kestirip atma her şeyi. Senin işine yaramaz bak ben sana söyleyeyim.
Allah Allah. Nereden çıktı o?
Her şeyden çıkıyor oğlum. Efe ile ilişkin bile öyle. Ne o çocuğa masalla ilgili bir şeyler söylemişsin?
Ha, o mesele.
E o mesele tabii ya. Yok değnek sihirli değilmiş adamın kafasına patlatıyorlarmış. E öteki şey, e, o kaplumbağa yavaş yürüyormuş da işten atmışlar kaplumbağayı.
Ha.
Hasan, bak biz böyle büyütmedik bu çocuğu.
Vallahi kusura bakma moruk ama yanlış büyütmüşsünüz o zaman. Yani hayat böyle bir şey değil ki. Esas siz neler anlatmışsınız çocuğa?
Ya o çocuğa ne anlatılırsa onu anlattık biz.
Hangi çocuğa? Zenginse evet dediğin doğru. Kapısını prensler de aşındırır, prensesler de. Ama anlattığınız masalların içinde Akça ile Hasan yok. Onlar sizin masallarınız.
Dediklerin doğru bile olsa şimdi mi anlatsaydık çocuğa? Ya bu çocuk daha altı yaşında, altı.
Ama büyüyecek. Böyle kalmayacak ki bu çocuk. Oğlum sen zannetme her zaman karşısına Ali Kemaller, Hasanlar çıkacak. Al bak Rızalar da var. Adam kuyuya bir taş attı, hiçbirimiz çıkaramıyoruz.
Hasan, bak insanlar sadece çocukken mutlu olur. Bırak. Ya karışma çocuğa, alma elinden mutluluğunu.
Ben onu mutsuzlukla tanıştırıyorum ki karşılaştığında hazırlıklı olsun, yıkılmasın. Ya hayatın tadını da çıkarsın tabii ama sanmasın oğlum öyle pamuklar içinde yaşayacağını. Yok öyle bir dünya.
Biz niye varız o zaman bu çocuğun hayatında?
Ne kadar var olduğunu zannediyorsun? Ne kadar yaşayacağını nereden biliyorsun Ali Kemal? Varsa ki hepimize birden bir şey oldu, öldük. Bu çocuk tek başına kalacak hayatta.
Anne, bizim albümler nerede?
Ne albümü oğlum?
Çocukluk fotoğraflarımızın olduğu albümleri soruyorum.
Ardiye'de ne yapacaksın sen onları?
Ali Kemal ne oluyor?
Ali Kemal! Ali Kemal!
Ali Kemal ne oldu? Ne arıyorsun? Ali Kemal.
Ali Kemal. Oğlum ne arıyorsun?
Bizim çocukluk fotoğraflarımız hangi albümde?
Ee, ne aradığını söylersen sana yardımcı olabilirim belki.
Ya anne, Murat'la bir fotoğrafımız vardı, onu arıyorum.
Oğlum yukarıda benim yatak odamda da vardı. İstersen oraya bir bakayım diyeceğim ama... Oğlum tam olarak ne aradığını söyler misin lütfen?
Şule dışarı çıkar mısın?
Neden? Ne oluyor Ali Kemal?
Şule dışarı çıkar mısın? Annemle bir şey konuşacağım.
Tamam kızım hadi çık sen dışarı. Dışarı çık. Çık.
Anne, burası bizim holdingin bahçesi değil mi?
Evet.
Bu yirmi katlı plaza dikilmeden önce Çamlıca'daki.
Galiba.
Galiba ne anne? Evet mi hayır mı? İyice bir bak. Şuraya iyice bak. Anne şunu iyice bir bak, cevap ver bana.
Evet.
Anne. Şimdi sana bir soru soracağım. Bana doğruyu söyleyeceksin. Yoksa affetmem seni. Bu kapıdan çıkar giderim. Bir daha yüzümü asla göremezsin. Ne benim ne de torunlarının.
Ne aradığını söyler misin bana Ali Kemal? Ne arıyorsun oğlum sen?
Burası bizden önce Hasan'ın babasının yeri miydi? Nasıl aldık peki biz burayı? Ha? Anne. Bak. Bana yardımcı ol. Zaten kafam çorba gibi oldu. Şirkette başka bir şeyler araştırırken karşıma çıktı. Bu arsanın bizim varlıklarımıza katılmasıyla Hasan'ın babasının ortadan kaybolması aynı tarihlere denk geliyor. Şimdi gelmeden önce aradım, teyit ettirdim. Söyle bana. Anne söyle bana. Burayla alakalı ne biliyorsan hepsini bana söyle.
Ali'nin yeriydi orası. Hasan'ın babasının. Deden ve Rıza usulsüz bir biçimde Ali'nin elinden aldılar orayı oğlum.
Neden?
Hırs, intikam.
Nerede o?
Çalışma odasında şimdi.
Çalışıyor musun?
Görüyorsun.
Ne gerek var ki? Buluruz kimsesiz birini, çökeriz tepesine. Malı, mülkü neyi varsa alırız. Hasan'ın babasına böyle yapılmadı mı?
O iş senin bildiğin gibi değil.
Hiç uğraşma, kendini yorma. Hani ilk geldiğin gün sana demiştim ya seni hiç merak etmiyorum diye. Seni hala merak etmiyorum.
Tek istediğim bizden uzak olman.
Pişman olacağın laflar etme Kemal.
Sahip olduğumuz, yönettiğimiz bu varlığın Hasan'ın babasının olması. Utanıyorum. Abim Hasan'ın yoksullukla geçen yıllarını düşündükçe kendimden utanıyorum.
O senin abin değil. Onun laflarıyla gelme bana. O senin annenin gayrimeşru ilişkisinden olan...
Tahsin! Tahsin buraya gel.
Buyurun beyim.
Rıza Bey evden gidiyor. Valizlerini topla. Evden çıkana kadar da refakat et.
Tamam beyim.
Ha bu arada. Bana da Kemal deyip durma. Benim adım Ali Kemal.
Ali'nin soyunun kökü kazınacak.
Anne. Konuştum gidiyor. Sen de bizim odaya çık. Yüz yüze gelmemeye çalış gidene kadar.
Tamam oğlum, teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sen de anne. Sen de iyi ki varsın. Ee, anne bu maddi konuları da bir an önce konuşalım Hasan'la uygun bir dille. Yani ne gerekiyorsa yapalım. Küçülüyor muyuz? Şirketi tasfiye mi ediyoruz? Ne gerekiyorsa. Ailemizin hatasını bir an önce telafi edelim. Hasan'ın ödediği bedel yeter artık.
Tamam oğlum. Tamam, teşekkür ederim ben gerçekten. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Böyle düşündüğün için teşekkür ederim.
Sen şirketteki hisselerini Hasan'a devredeceğini söyleyince çok sinirlenmiştim. Ama haklıydım anne, hiçbir şey bilmiyordum ki. Eğer bilseydim o zaman böyle vicdansızlıklar olduğunu asla öyle davranmazdım. Sen haklıymışsın. Keşke bunları daha önce konuşabilseydik. Birbirimizi çok kırdık be anne. Biz seni çok üzdük.
Olsun oğlum. Ben senden bunları duydum ya. Ben sana hiç kırgın değilim. İyi ki benim oğlumsun. İyi ki.